Sayın Bakan, 600 bin işçinin ücret artışının belirlenecek kamu toplu iş sözleşmeleri <clears throat> çerçeve protokolü içinde görüşmeler sürüyor. Bununla ilgili son durum nedir?
Evet, bu da önemli bir konu. Şu an gündemimizde olan özellikle 600 bin işçinin ücretinin belirleneceği, kamu işçilerinin sosyal ekonomik haklarının belirleneceği önemli bir süreç. Yalnız bu süreç çok taraflı, çok kapsamlı ve dikkatli bir şekilde yönetmemiz gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Yine her zaman olduğu gibi sosyal diyalog bizim en önemli başlangıç ilkemiz. Aynı zamanda kurumsal dengeyi de bu hazırlıkları, çalışmaları yaparken de kurumsal dengeleri de gözetlememiz gerekiyor. Özellikle enflasyon verileri, bunun yanında kamu mali dengeleri ve işverenin sürdürülebilirliği gibi konulara da biz dikkat ediyoruz. Aynı zamanda işçilerimizin alın teri kurumadan karşılığının eksiksiz olarak verilebileceği bir yapı kurmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman vurguladığı gibi emeği koruyan, aynı zamanda reel ekonomiyi de gözetecek bir dengeyi sağlamaya gayret ediyoruz. Türk İş ve Hak İş bize tekliflerini ilettiler ve TÜHİS'te toplantılar gerçekleşiyor. Tabii o komisyonun kendi içinde bir çalışma sistemi var. Belirli zaman aralıklarında bir araya geliyorlar ama bu süreç tabii belli bir dönem sonra belli bir noktada uzlaşmayla neticeleneceğini de tahmin ediyorum. İnşallah masadan ayrılırken de işçilerimizle tokalaşarak bu uzlaşmayı, bu toplu iş sözleşme sürecini tamamlamayı arzu ediyoruz. Tabii Ağustos ayında da özellikle kamu görevlileri, memurlarımız ve sözleşmeli personelimiz için de 2026-2027 yıllarını kapsayan toplu sözleşme süreçlerine geçeceğiz. Ağustos ayında, çünkü yasa gereği Ağustos ayında bu süreci de başlatacağız. Ama sonuçta hem işçimizle hem de memurlarımızla bu süreci gerçekleştirirken çalışma barışını koruyarak tüm taraflarda maksimum memnuniyeti yaratacak, aynı zamanda ekonomik dengeleri de gözeteceğimiz adil ve sürdürülebilir çözümler üretmeyi gayret edeceğiz. Çünkü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak geçen yıl hatırlarsanız toplu sözleşme süreçlerini memurlarımızla 2023 yılında, özür dilerim, gerçekleştirmiştik. Orada da yine sosyal diyalogla memurlarımızla, sendikalarımızla, konfederasyonlarımızla bir araya gelerek bu ücret artışını belirledik. İnşallah bu şekilde bu yılı da başarıyla sosyal diyalog temelinde çalışma barışını koruyarak, bizim için çok önemli bunlar, koruyarak nihayete erdirmeyi planlıyoruz inşallah.